Soner Çelebi ile ESMÂÜ'N NEBÎ.
Sevgili dinleyiciler merhaba. ESMÂÜ'N NEBÎ programına hoş geldiniz. Bugün sizlere gül ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin arasındaki bağdan bahsedeceğim. Gül olanın aslı güldür. Peygamberin nesli güldür. Sağ oturan erenlerin bezmi visali güldür. Değerli dinleyenler, hayatında güllerle, çiçeklerle arası iyi olmayan, onları koklamayan ve gülden rahatsız olan herhangi bir kişi var mıdır? İnsan, yaratılışı itibariyle bu ve buna benzer güzelliklere hayrandır. Bu çerçevede tüm müminlerin kalbinde apayrı bir yeri ve sevgisi olan Allah'ın elçisinin vasıfları dile getirilirken, edebiyatçılarımız pek çok güzellikleri hatırlar ve onu güzelliklerle birlikte anarlar. Ancak sevgili Peygamberimizin özellikle benzetildiği bir güzellik vardır ki, herkes tarafından kabul görmüş ve kullanılmıştır. Değerli dinleyenler, eserlerde Muhammed isminin yanı sıra gül resimleri muhakkak yer almaktadır. Gülü gören kişinin hatrına hemen Allah'ın Resulü gelmektedir. Gül bize Allah Resulü'nü, onun mesajlarını, güzel kokusunu, letafetini, nezaketini, güzel ahlakını, hoş muamelesini, kısacası bizzat kendisini hatırlatmaktadır. Ve bu nedenle müminler bir bülbül misali hep o gülün etrafında pervane olmuş, ona salavatlar getirmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli dinleyenler, bir rivayete göre gül, Hazreti Muhammed'in terinden meydana gelmiştir. Bu mealdeki rivayet, hadis otoritelerince sahih kabul edilmese de kesin olan şey, Hazreti Muhammed'in terinin misk gibi koktuğudur. Onun teri çok güzel kokmaktaydı. Geçtiği yerlerde mübarek kokusu hissedilmekte, elini tutan kişilerin günlerce o güzelim kokusunu hissettiği sahih kaynaklarda da geçmektedir. Bu açıdan, bu açıdan Hazreti Muhammed'in teri yeryüzündeki bütün çiçeklerin kokusuna benzetilir. Bu yüzden olacak Yunus Emre, gül Muhammed teridir demektedir. Gül Muhammed teridir, bülbül onun yaridir. O gülle ezeli cihana bile geldim. Ne haldeyim ne bilem, uzaktayım ne gülem. Bir garipçe bülbülem, ötmeye güle geldim.
Yine Allah Resulü'nün aşığı bir şairimiz olan Şeyyad Hamza, Efendimiz'e şöyle seslenmektedir. Teninde açılır güller, sözünden şehdü şekerler. Seninle hasta gönüller, şifadır ya Resulallah. Alemlere rahmet olarak gönderilen Gül Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun.